Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevilen serilerimizden ve biraz da tehlikeli serilerimizden yüksekten atlamalı sağlamlık testindeyiz arkadaşlar. Daha önce bu bölgeye bir kez daha gelmiştik bu parkura. Bugün ikinci gelişimiz. Çok yüksek bir yerdeyiz. Tam beş yüz metre arkadaşlar. beş yüz metreden aşağı atacağız bugün arabalarımızı ve bugün ise büyük ticariler ile küçük ticari arabalar var. Soldakiler büyükler görüyorsunuz. Sağdakiler küçük ticariler. Bakalım bugün neler bizleri bekliyor. Bakalım Opel Combo'yu izleyeceğiz. Küçük ticari büyüklerden Fiat Ducato var burada. Hemen devam ediyoruz. Yanında Volkswagen Caddy görüyorsunuz. Küçük ticari arabamız. Büyüğü Iveco Daily var burada. Kaptan kullanacak Iveco Daily'yi. Burada yine küçük ticarilerden Dacia Dokker, büyüklerden Peugeot Boxer bizlerle gördüğünüz gibi Baldi kullanacak. Küçük ticarimiz son arabamız Ford Tourneo Courier var ve büyüklerden ise Citroen Jumper bizlerle. Sağdakiler büyük ticariler, soldakiler küçük ticariler. Ve beş yüz metreden bakın şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Bayağı bir yüksek bir nokta. beş yüz metreden aşağı atlayacağız arabalarla ve sağlamlığına bakacağız. Biliyorsunuz bu seride amacımız nedir? Arabanın yanıp patlamaması arkadaşlar. Recep abiyle başlıyoruz. Bakalım Opel Combo ile bugün neler yapacak? Küçük bir ticari, güzel bir performans göstereceğini düşünüyorum. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Hep beraber bakacağız. Şu an Recep abi görüyorsunuz. Arabasını gösteriyor. beş yüz metreden aşağı atlayacağız. Bu bayağı bir yüksek bir nokta. Yani araba aşağı indiğinde ne hale gelecek bayağı merak ediyorum. Bakalım yanacak mı, patlayacak mı? Araba hasar alırsa sıkıntı yok. Önemli olan yanmaması ve patlamaması. Şu an için Opel Combo'yu izliyorsunuz. Aşağı doğru felaket bir şekilde düşüyor. Bakıyoruz. Allah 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 Allah, tamam sakin. Duman çıkıyor motordan. Recep abi geri git. Geri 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 git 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 git. Motordan duman çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ama abi arabada bir şey yok ki. Yani yanmıyor. Motorundan da alev de çıkmıyor. O yüzden nedir? Sağlamdır diyebiliriz. Şimdi bir büyük ticari izleyelim. Fiat Ducato karşınızda. Hadi bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Büyük ticarimiz bakalım nasıl performans gösterecek. Küçük ticariyi gördünüz. Combo gerçekten combo yaptı. Mükemmel bir performansla başarılı oldu. beş yüz metreden aşağı atlayışı gerçekten iyiydi. Büyük ticarimiz Ducato'yu şimdi aşağı atladık. Allah Allah. Kontrol yasak arkadaşlar. Araba nasıl düşerse öyle düşecek. Düzeltmek yasak, gördüğünüz gibi rastgele serbest düşüş ve arka taraftan. Yani arabanın arkasından düşüp de motorunun yanma ihtimali var mı sizce? Çok düşük düşük ihtimal. Yok gibi bir şey hatta. Ve gördüğünüz gibi de Ducato da zaten Arkaya doğru düştüğü için bagaj kısmı demeyeyim de arka kapağı kısmını, kapak kısmı diyeyim artık, arka kapıların olduğu kısmı düştüğü için motor hasar almadı ve yangın yok ve başarı geldi. Şimdi beni izleyelim o zaman. Hadi Volkswagen Caddy ile bugün yarışacağım. Bakalım bugün başarılabilecek miyim? Biliyorsunuz son zamanlarda sürekli başarısız oluyorum ve parkurları bitiremiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum niye böyle oluyor ama göreceğiz. Şu an için beş yüz metreden aşağı atlamak biraz korkunç geliyor. Korkuyorum da ama abi yapmam lazım. Yapmam lazım, başarmam lazım. Ve aşağı atladık gitti. beş yüz metreden yüksekten atlamalı sağlamlık testi bugün büyük ve küçük ticarilerle devam ediyor. Oo. Önü var ya felaket çakıldı oraya ama bakayım. Arka zaten sağlam, yan sağlam, önde birazcık abi. Şöyle bak, çok değil ama <laughs> biraz çok gerçi, nasıl çok değil. Böyle sağ tarafı arabanın yukarı doğru kalktı. Yani çok garip bir görüntü oldu ama önemli olan başarı ve yangın olmamasıydı ve başarılı oldum arkadaşlar. Şimdi büyük ticari zamanı. Iveco Daily karşınızda. Bu çok istenen bir arabamızdı biliyorsunuz büyük ticari sınıfında ve modunu da özel olarak yaptırdım biliyorsunuz. Henüz G T A beşte hiçbir yerde bunun modunu görmediniz. Büyük, büyük, büyük ihtimalle de göremeyeceksiniz uzun bir süre. Henüz şu an yapan başka yok benden başka. Iveco Daily size özel, Örümcek Abi kanalına özel şu an için beş yüz metreden atladı. Çalıların arasında biraz toparlaman lazım. Bir görelim abi ne var, arabaya ne oldu? Bakalım abi. Yanda bir şey yok, arkada bir şey yok. Sağ taraf temiz, önde birazcık hasar tabii ki olacak arkadaşlar. O kadar yüksekten düştük ki gördüğünüz gibi gene araba sağlam aslında valla. O kadar düşüşe baksanıza. Yani yamukluk var ama bence gayet iyi. Bugün çok iyi başladı kahramanlarımız. Büyük ticarilerde, küçük ticarilerde çok başarılı. Ama Docker'ı önce bir izleyelim arkadaşlar. Dacia Dokker gene çok güzel ticari arabalardan bir tanesi. Gerçekten seviliyor Dacia Dokker. Şu an görüyorsunuz. Bakalım beş yüz metreden aşağı atladığında neler olacak? Yakında bunu yükselteceğiz arkadaşlar. Mesela yedi yüz elli metreden atlayacağız. bir kilometreden atlayacağız. Yani bin metreden atlayacağız. iki bin metre, üç bin, dört bin, beş bin diye gideceğiz. Daha sonra uzaydan falan da atlamaya çalışacağız. Arabaların hali nasıl olur onu bilemem ama deneyeceğiz yani bunları. Merak etmeyin. Size böyle video fikirlerinizi, içerik fikirlerinizi yorumlara yazarsanız ben de birazcık <laughs> kolaylık sağlamış olursunuz bana. Gördüğünüz gibi Docker'da bir sıkıntı yok. Hasar var ama motor sağlam, araba çalışıyor ve başarı geldi. Şimdi Baldi'yi izleyelim arkadaşlar. Peugeot Boxer karşınızda. Zaten ticari denildiğinde bizim hep getirdiğimiz arabalardan bir tanesi. Zaten ticariler kısıtlı arkadaşlar modları. İşte birçok da özel mod getirttim ben zaten biliyorsunuz. Yaptırdım, ettim, satın aldım.
Yani bunlar normalde de çok az kişide olan modlar. Iveco Daily kimse de yok. Renault Kangoo'nun yenisi kimse de yok. Yani ee, gerçekten yeni modlar da gelecek ama merak etme. Neyse şu an Peugeot Boxer'ı izleyelim. Boş verin modları. Gelince sürpriz olsun. Boxer ön düşecek. Oh, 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 abi motor üstü düştü. Bakmamız lazım bu arabaya. Baldi topla. Topla Baldi. Var mı abi bir şey? Yok ya. Vallahi olsa zaten bu araba hareket etmezdi arkadaşlar. Şu an motordan büyük bir yangın görürdünüz. Alev görürdünüz daha doğrusu. Alevlerden sonra da biliyorsunuz motor patlıyor. Araba yanıyor, küle dönüyor. Ve ama çok iyi bir başarı geldi. Gerçekten bakın üç büyük ticari, üç de küçük ticari mükemmel performans da bugünü bitirdi. Ama henüz bir küçük bir de büyüğümüz var. Şimdi Ford Tourneo Courier karşınızda. Yine güzel arabalardan, küçük ticarilerden bir tanesi. Bugün ben başarılı olabileceğini düşünüyorum. Yani bana göre öyle olur. Başarılı olur arkadaşlar. Merak etmeyin, başarılı olur. Şu an görüyorsunuz Ford Tourneo Courier karşınızda. Aşağı atladık. Allah! Felaket düşüyor demir adam. Ama çok dikkat etmesi lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Bakıyoruz. Aman aman Allah, takılın üstüne birazcık. Arabanın üstü ne hale geldi gördünüz mü? Bak üstü, tavanı yani çöktü. Resmen bir spor araba gibi <laughs> üstü çökük bir araba oldu. Ama sonuca baktığımız zaman araba sağlam arkadaşlar. Motoru yanmadı. Motor çalışıyor. Araba çalışıyor. Devam edelim. Şimdi Superman karşınızda. Yani e, şöyle söyleyeyim. Mesela bu yaptırmayı düşündüğüm modlardan iki tane var arkadaşlar. Hadi bana yazın yorumlara. Buraya kadar izleyenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Citroen Jumper'ın büyük hali mi? Hani bu Ducato gibi olanı mı istersiniz? Yoksa Toyota'nın Prius var. Hani Prius küçük hafif ticari var ya. Toyota Prius mı yoksa Citroen Jumper'ın büyük versiyonu mu? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Ona göre o modu yaptıracağım. Jumper. Allah. Ön tarafa bakmamız lazım ama arka tarafta biraz sıkıntı var. Kapılar açıldı kapandı kendiliğinden ama sonuca baktığımız zaman arabada hiçbir problem yok arkadaşlar. Daha doğrusu diskalifiye olmayla alakalı bir problem yok. Bakın Citroen Jumper, Ducato, Iveco Daily vardı orada, Boxer vardı, başarılıydı. dört tane küçük diyor. Şu beş yüz metre bakın abi. Ta yukarıdan atladık aşağı. İnanılmaz bir performanstı. dört büyük, dört de küçük ticariyle bugün mükemmel bir gündü. Umarım favorinizi yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.